21 Eylül Dünya Alzheimer Günü kapsamında Burdur İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı öncülüğünde Emekliler Derneği Burdur Şubesi'nin katkılarıyla etkinlik düzenlendi. Etkinlikte yaşlı vatandaşlara yönelik Alzheimer hastalığı, doğru nefes alma teknikleri, zeka ve akıl oyunları hakkında bilgilendirme yapıldı. Burdur'da 21 Eylül Dünya Alzheimer Günü kapsamında İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı tarafından etkinlik düzenlendi. Burdur Yörük Evi'nde Emekliler Derneği Burdur Şubesi ile ortaklaşa düzenlenen etkinlikte kurum yetkilileri yaşlı vatandaşları Alzheimer hastalığı, doğru nefes alma teknikleri, zeka ve akıl oyunları hakkında bilgilendirdi.
Birazdan zaten. 3 saniye içimizde tutuyoruz. Bunun 3 saniye içimizde tutarken biraz daha güzel düşünceler aklımıza gelebilir. 3 saniyede ağzımızdan veriyoruz. Bir çorbaya üfler gibi düşünebiliriz. 3 saniye burnumuzdan alıyoruz. 3 saniye içimizde bırakıyoruz.
Alalım. Çiçekleri düşünüyoruz. Şu an tutun.
Evet.
1, 2, 3. Şimdi verin.
3 saniye veriyoruz.
Bırakıyoruz. Ağızdan veriyoruz. Bak, burundan aldık, ağızdan veriyoruz.
Üflüyorsunuz.
Ağzımıza üflüyoruz.
Etkinliğe katılan İl Sağlık Müdürü Sırrı Şenbayram, Alzheimer rahatsızlığı günümüzde giderek artıyor. İleri derece Alzheimer hastalarının yakınları çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Alzheimer hastalığı geciktirilebilir, yavaşlatılabilir ve önlenebilir bir hastalık. Uzmanların bu konuda gösterdiği temel yol zihin egzersizleri. Zihnimizi ne kadar çok çalıştırırsak bu hastalığa yakalanma riskimizin o kadar az olduğu artık bilinen bir gerçek. İl Sağlık Müdürlüğü olarak özellikle yaşlılarımıza bu konuda farkındalık oluşturmak ve öğrendiklerini akranlarına da aktarmaları noktasında bilgilendirme yapıyoruz dedi.
Alzheimer hepinizin de malumu giderek artıyor. Tanı yöntemlerinin artması, beklenen insan ömrünün uzaması ve çevresel faktörler, işte beslenmeden tutun diğer birçok neden Alzheimer'ı arttırmakta. Alzheimer hastadan ziyade hasta yakınlarını çok daha fazla olumsuz etkileyen bir rahatsızlık. İleri derece Alzheimer hastaları, özellikle hastaların yakınları çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya. Ama Alzheimer hastalığı geciktirilebilir, yavaşlatılabilir bir hastalık, önlenebilir, bazı noktada da önlenebilir bir hastalık. Bunun için de uzmanların gösterdiği temel yol zihin egzersizleri. Zihnimizi ne kadar çok çalıştırırsak bu hastalığa yakalama ihtimalimizin bu kadar az olduğu artık bilinen bir gerçek. Biz de İl Sağlık Müdürlüğü olarak ekibimiz özellikle yaşlarımıza bu konuda hem bir farkındalık yaratma hem de Bu öğrendiklerini diğer akranlarına da aktarmaları noktasında bilgilendirme yapıyoruz. Bugünkü etkinliğimiz de bu.
Daha sonra Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı personeli tarafından yaşlılara doğru nefes alma teknikleriyle zeka oyunları konusunda bilgilendirme yapıldı.